Ya.
Açtım.
Aa dur.
Hadi beyler.
Yanlışlıkla gittim. Dur dur.
Hadi beyler hazırım.
Dur la dur, yanlışlıkla gittim.
Nereye gittin lan? Hadi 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 hadi.
Geri gittim.
Hadi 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 hadi.
Fer o araba yalnız büyük ihtimal dört yüz falan basıyor.
Yok.
Hadi.
Başla.
Oy iyi başladık.
Of.
Kalkamadık oğlum.
Ee bu ne? Bu ne? Bu ne?
Aynı araba bu arada abi. Skorumuz bile aynı.
Ee bu ne? Bu ne?
İşte şoför düf diyorum ben buna.
Hile var, hile var.
Solumdaki kim? Solumdaki. Erdemliymiş. Vay ayı vay. Geliyor geliyor.
Oy!
Ne yapıyor değil?
Oy! Çekişmeli.
Ee, bok gibi oynadım ya, benim hatam. Aha. Vaha! Bot iyiyim bot.
Gözüm görmüyor ki amına koyayım tünelin içinde.
Bot.
Hadi, hadi eyvallah. Hadi bakayım. Lan.
Arttım ucundan.
Dönemem ben burayı.
Ananı avradını sikeyim, ben de dönemedim, ben de dönemedim.
Taklaya geldi. <laughs> Emir'e vermeyelim bu yarışı. Emir'e verme bu yarışı abi.
Nasıl vermeyeyim amına koyayım, geliyor arkamdan.
Koş. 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 Emir'e verme bu yarışı.
Olmaz. <laughs>
Oğlum like geliyor, like geliyor.
Sarı altı. Emir'e verme. Geliyor. Yapacak bir şey yok ona.
Amına koyayım, bu var ya yarışın yarısında araba değiştiriyor.
İşte gitten değiştirmek.
Yo yo normal aynı araba abi, aynı araba görüyorum.
<laughs>
Ama abi kaç basıyorsun abi?
üç yüz elli.
Aa geçemem ki.
Yat oğlum aşağı Emir.
<laughs> Emine sen yanımda dileniyor.
Ben ne yapacağım oğlum?
Emir Kemir.
Abi
<laughs>
Yalnız bir şey diyeceğim.
nasıl üç yüz elli be? Ferrari aldım, Ferrari aldım.
Yan, yalnız bir şey diyeceğim. Emir bir basıyor var ya. Köpek gibi.
Emir bir kaza yaptı. Onu yapmazsa bu arada.
Oğlum o, o, o araba ne ya? Çakal kasa mı o?
Çakal kız.
Aynen.
Çakal kasa deniyor değil mi onlara? Gelsene bir yanıma.
Evet evet.
Ya beyler hadi Last Dance
Modifiyeli.
Ya oğlum vurup lan vurup durma lan vurup durma.
en iyi arabanızı alın. Last Dance, Last Dance hadi.
En iyi arabamızı mı alalım?
Duydunuz mu? Last Dance en iyi arabanızı alın hadi.
Aa tamam, bu maçta ben yokum beyler.
Hadi hadi bak. Hadi hadi.
Hadi.